Evet abi aynen.
O tek başına sanıyor.
Hiç ya, hiç gram oynayamaz. Hayır abi, hayır. İkinci set. İkinci set.
Kaptan limonatada düğün var.
Yani
Çok sessiz söylüyorum.
Bilmiyorum ya. Metin hocam.
Sana pastayı.
Oraları ben biliyorum.
Abi.
Birlikte gidiyoruz ya Tahsin abi. Birlikte gidiyoruz. Vallahi değil mi? Sürpriz. Teşekkür ederim. Beni böyle çok duygulandırdınız ya arkadaşlar. Böyle bir doğum günü, böyle bir masanın üzerinde kutlamak benim için çok büyük Hayır, teşekkür ederim.
Size bu yakışır hocam.
Evet, herkese. İnşallah böyle bu kadro büyür. Evet, herkesin doğum günü burada birlikte kutlarız.
Herkes sabırsızlıkla bekliyor pastayı.
Öyle.
Giovanni, Giovanni, Giovanni.
Evet. Tamam.
Desende Hakan abi oturan.